Evet, pandemi süreci tüm dünyayı etkileyen bir süreçti. Türkiye'de bu süreçten nasibini aldı ama bu süreçte belediyelerden özellikle İstanbul Büyükşehir Belediyesi, yine Ankara Büyükşehir Belediyesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi gibi belediyelerden adeta sosyal devlet dersleri verilir nitelikte çalışmalar vardı. Bu belediyelerin içinde Şişli Belediye Başkanı da Sayın Muammer Keskin bugün Skype bağlantısıyla konuğumuz olacak. Şişli Belediyesi'nde hem pandemi süreci içinde hem de pandemi süreci sonrasında vatandaşların rahat etmesi için sosyal ve ekonomik olarak alınan önlemleri bizlerle paylaşacak, bizlere anlatacak. Sayın Keskin, yayınımıza hoş geldiniz. İyi pazarlar efendim.
Çok teşekkür ediyorum Eylül Hanım. Ben de hem size hem de komşularıma iyi pazarlar diliyorum.
Evet, Sayın Keskin, cümleme başlarken özellikle pandemi sürecindeki sıkıntılarla girdim. Malum dünya bununla mücadele ediyor.
Doğru.
Belediyeler bu konuda çok iyi çalıştı diyebiliriz. Özellikle İstanbul Büyükşehir Belediyesi hem sosyal anlamda hem birlik anlamında tam anlamıyla bize bu virüsün yapmak istediğini, birlik olmamız gerektiğiyle ilgili sanki bir ders verir nitelikteydi ve belediyeler bunu çok çabuk hemen alıp toparladılar. Siz de birçok çalışma yaptınız bununla ilgili. Şişli Belediyesi'ne baktığımızda mahalle mutfakları bu inanılmaz değerli bir proje olarak görülebilir. Çünkü özellikle pandemi sürecinde dışarıdan yemek yemek, sağlık, hijyen koşulları dedik. <clears throat> Ama siz önce gıda ihtiyacı var, sonra sosyal aktiviteler elbet olacak mantığıyla yola çıkarak mahalle mutfaklarıyla başladınız. Ayrıntıları sizden alalım. Fikir nereden çıktı? Fikir nasıl şekillendi? Nasıl hayata geçirildi?
<clears throat> Eylül Hanım, şimdi belediye başkanlığına adaylığım söz konusu olunca biraz hem yaşama bakışım hem ülkenin içinde bulunduğu durumu da değerlendirerek çalışma arkadaşlarımızla birlikte eğer göreve gelirsek neler yapmamız gerekir uzun uzun konuşarak ve bizim hayalimiz bu ülkede yaşayan yurttaşlarımızın tümünün gerçekten yapılacak olan en iyi hizmetlere layık olduklarını biliyorum. O yüzden de hem bir toplumcu belediyecilik örneğini hem bir sosyal belediyecilik örneğini göstermemiz gerekiyordu. Bu pandemide tam bunun bizim hayal ettiğimiz, seçim vaatleri olarak topluma sunduğumuz bu parçaları bütünleştirme fırsatı verdi. O yüzden de bir sosyal destek hizmetlerine öncülük vererek burada öncelikle yurttaşlarımızın yararlanabileceği, Şişli'de oturan, birlikte komşuluk yaptığım yurttaşlarımın yararlanabileceği ve bizim de gerçekten hayal ettiğimiz bir toplumcu belediyecilik, bir sosyal belediyeciliği hayata geçirmek. O yüzden de önce bu sosyal destekleri bir zaptırapta alıp ve doğru bir işlem yaparak toplumla kucaklaştırmak. Bizim bir öncelikle bundan önce yaptığımız, düzenlediğimiz bir aşevimiz vardı. Bu aşevimizi çağdaş bir mekana çevirdik. Hijyen açısından toplumu bizden talep eden, özellikle Şişli'de yalnız yaşayan, Belli yaşta yaşlı grubumuz var ve sıcak yemeğe ulaşamayan komşularımızın bize müracaatları ve bu pandemi sırasında da bizim karşılaştığımız komşularımıza sıcak yemek ulaştırmak için bir aşevimizi Dünya Gıda Örgütü ile birlikte yeniledik ve burada aynı zamanda bir de istihdam yarattık. İstihdamda şöyle 13 tane mülteci Suriyeli, 12 tane de Türk vatandaşını burada işe başlattık ve halihazırda bir taraftan da istihdam yaratmak için çaba sarf edeceğimiz bir aşevine çevirdik burayı. Hemen arkasından bir dikim evini hayata geçirdik. Dikim evi de yine son derece önemli. Özellikle pandemi sürecinde sağlık sektörünün ihtiyacı olan hem <clears throat> hijyen malzemeleri hem de onları en azından bir nebze de olsa ihtiyaçlarını karşılayacak önlüğünden alın bütün dezenfeksiyonla ilgili ve o hastaların karşısına geçtiğinde koruyucu malzemelerin tamamını bölgemizdeki sağlık sektöründeki çalışanların tümüne ulaştırmaya çalıştık. Ki bu da son derece aynı zamanda yine istihdam yaratan bir projedir. Dikim evimizi de böylelikle hayata geçirmiş olduk.
Sayın Keskin, özür dilerim araya gireyim, bir soru sormak isterim efendim.
Sonra mahalle evler, buyurun, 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 buyurun.
Bu aşevi gönüllülük esasına dayanıyor mu? Ya da hakikaten ihtiyacı olan vatan...
Şöyle söyleyeyim. Gönüllülük esasına dayanan ilgili şey mahalle mutfağıdır. Onu anlatacağım. Aşevi belediyemizin bünyesinde bulunan ve bizim geçmişte de olan bütün belediyelerin yaptığı gibi komşularımıza sıcak yemek ulaştırıyorduk. Bunu son derece modern bir tesise çevirerek yeniden istihdam yaratarak tekrar komşularımızın hizmetine sunduk. Şimdi mahalle, bunu belediye, bunu bütün belediyeler aşağı yukarı buna benzer adına başka adlar verebilirler ama komşularımıza sıcak yemek ulaştırıyoruz.
Bunu sadece belediye yapıyor değil mi? Yani Şişli Belediyesi bütün evet her şeyiyle.
Burada sadece bu dönem Dünya Gıda Örgütü ile birlikte ortak yaptık. Ve belediyemizin bu tesisini Dünya Gıda Örgütü yeniledi. Aşağı yukarı hem göçmenleri hem Türkiye'de işsiz olan yurttaşlarımızın bir bölümünü de istihdam etmek koşuluyla yeniden hizmete açtık.
Son derecede hijyenik bir yapı değil mi efendim yani?
Yoksa son derece efendim şimdi işte size gönderdiğimiz videolarda da görülüyor.
İzliyoruz efendim, evet.
Son derece hijyenik, yani bugün 5 yıldızlı bir otele gittiğinizde görebileceğiniz bir manzarayla karşı karşıyadır. Hem aşçılarımız hem çalışanlar hem dağıtım yapan arkadaşlarımız bu hijyenden yararlanarak onları komşularımıza en iyi ulaştırmaya çalışıyoruz. Dikim evi de biraz önce bahsettiğim çerçevededir. Bu çünkü başka bir anlam taşıyan bir şeydir. Ha, diğer sosyal mutfak dediğim, işte aşevi dediğimiz, bunu da yine Birleşmiş Milletler Gıda
Evet.
Birleşmiş Milletler Gıda Örgütü ile birlikte gerçekleştirdik. Bizim mahalle mutfağı dediğimiz, sizin sorduğunuz gönüllülük esasına dayanan şey ise bütün mahallelerimizde hayal ettiğimiz mahalle mutfağını hayata geçiriyoruz.
Evet.
Burada iki şeyi esas alıyoruz. Hem üretimi, hem istihdamı, hem de aslında bu hepimizin yaşamında hazır gıdalar çok yoğunlaştı. Geleneklerimizde ve bizim Türk mutfağında unutulmuş birçok evlerimizde yapılan ama hayat bulmayan yemek veya başka çeşit yiyeceklerle ilgili bu mahalle mutfağında özellikle ev kadınları olmak üzere herkesin yararlanacağı ve toplumun bütün kesimlerine hitap eden bir mahalle mutfağı oluşturduk. Buraya gönüllülük esasında gelen arkadaşlarımız olacak. Orada ürettikleri şeyi bir de oluşturduğumuz kadın kooperatifi var burada. Kadın kooperatifi de bunların satışını yapacak. Dolayısıyla siz evinizde el beceriniz olan herhangi bir yemeği burada gelip yaptığınızda onu hijyen koşullarına göre paketleyeceğiz ve onu Şişli'de ve İstanbul'da veya Türkiye'deki bütün komşularımıza ulaştırmaya çalışıyoruz. Şu anda bunun bütün işlemleri bitti. İlkini Merkez Mahallesi'nde açtık ama şu anda 4 bölgede hazırlıklarımızı tamamlıyoruz. Göreceli daha kenar mahallelerimiz olan mahallelerde de bunu özellikle evde hele hele bu pandemi döneminde psikolojik sorunun yaşandığı, birçok kadının kadın cinayetine tabi tutulduğu bir dönemde biz buradaki süreci doğru örgütleyip stratejimizi de bunun üzerine kurguladık. O yüzden komşularımın tümüne açık, hiçbir ayrım yapmadan, hiçbir özel koşul gerektirmeden herkesin katılabileceği ve burada hem yeni şeyler öğrenecek hem belki bir doğal olarak bir eğitmen olarak da başkalarını eğitecek. Bütün komşularım bu mahalle mutfağından yararlanmasını umut ediyorum. Yine bu dönemde Eylül Hanım çok önemsediğimiz iki tane önemli projeye imza attık. Bir tanesi Türkiye Kadın Dernekler Federasyonu ile birlikte bir yine kadın cinayetlerinin çok yoğun yaşandığı bir dönemde bize ulaşmaya çalışan, sesini duyurmaya çalışan, özellikle şiddete ve işkenceye tabi tutulan kadınlarımızın bir acil çağrı hattını oluşturduk. Ve bize ulaşan bütün kadınlara bu bir yardım ağıdır. Bu yardım ağına ulaşan tüm kadınlarımıza elimizden geldiği kadar hem fiziki destek, hem maddi destek, hem de olanaklarımız ölçüsünde onların korunmasını veya bu psikolojik çocuklarıyla birlikte bize ulaşan tüm yurttaşlarımıza bizi nereden ararsa arasın önemli değil. Bizim hattımıza ulaştıklarında buradan zaten hattımızı komşu masa üzerinden ve sosyal medya üzerinden duyuruyoruz. Bu Şu anda da çok ciddi talepte aldığımız bir şeydir. 25 Kasım Dünya Kadınlarıyla ilgili özel günde bu işkencenin korunması gereken dönemde açtık. Yine mahalle evlerimizde yeniden bir mahalle evlerini şekillendiriyoruz. Bu mahalle evlerimizde özellikle bizim Anadolu'dan gelen insanlarımızın küçük nişanları, kınaları, oturmaları, sohbet etmeleri çocuklardan gençlere, kadınlara, yaşlı bütün yurttaşlarımıza o mahallede oturan hiçbir ayrım yapılmadan gelip orada dinlenmesini sağlayacak çocuklarımızın internet, eğitim vesaire desteklerini alabileceği ve her yaş grubuna da hizmet verecek, oturup sohbet edecek, günü değerlendirecek inşallah pandemiyi atlattıktan sonra. Tabii ki bugünlerde evlere kapandık. Evlere kapandığımız için de çok sayıda yurttaşımızın psikolojik veya diğer sorunlarla karşı karşıya <clears throat> kaldılar. Bunları da giderecek, sosyal, psikolojik destek verecek ekiplerimizin de hem telefonla hem bizzat buraya ulaşarak yararlanacağı bir merkeze çeviriyoruz ki bunun da birçok mahallemizde var ama bunları tamamen yeniliyoruz. Mahalle evlerimizin bir kısmını yeniden yapıyoruz ve bu anlamda da o mahallede oturan tüm komşularımızın yararlanacağı bir sistemi oluşturmaya çalışıyoruz. Ayrıca bir kadın danışma merkezi açtık. Yine 25 Kasım'da. Kadın Danışma Merkezi'nde yine uluslararası bir kavram gününde açtık ki bizim kadınlarımız buradan çocuklarıyla, gençleriyle ihtiyaç duyacakları her türlü desteği alabilecek bir altyapıya kavuşturduk. Bu da Şişli'deki 25 mahallemizden bir tanesi olan Kaptanpaşa Mahalle muhtarlığımızın hemen yanında uluslararası desteği de aldığımız bu konudaki başarı hikayeleri yazılmış deneyimlerden de yararlanarak İstanbul'da veya Şişli'de yaşayan kadınlarımıza elimizi uzatmaya çalışıyoruz. Şimdi Eylül Hanım, aslında benim size buradan bu kadar toplumcu belediyeciliği öne niye çıkardığımız, bir kere ben belediye başkanı adayı olurken bir sloganımız vardı. Biz diyorduk ki eşit hizmet temiz siyasetle ancak bu ülke kurtulabilir. O yüzden de bunun replikleri olan, altlıkları olan bölümleri teker teker hayata geçiriyoruz. Ve bizim temel hikayemiz de hepimiz Anadolu'dan geldik ve Anadolu kültürüyle yeşerdik, büyüdük. Belli komşuluk ilişkilerimiz vardı. Hangi siyasi görüşten olursak olalım birbirimize destek olurduk. Ama büyük şehirler bizi öyle yalnızlaştırdı ki, öyle bu komşuluk duygularından uzaklaştırdı ki biz bunu Şişli'de yeniden Yeşertmeye çalışıyoruz. Yeniden yaratmaya çalışıyoruz. Bunları yaparken pandemi geldi ve pandemi gelince bu dayanışma kültürünün çok daha yoğun bir şekilde hayata geçirmesi için çaba sarf ediyoruz. Onun için de diyorum ki biz bu nedenle bir de bu ayın sonunda gıda bankacılığını hayata geçiriyoruz. Gıda bankacılığımızdan kastımız da şudur. Bir bildiğiniz klasik marketi düşünün. Böyle bir marketi oluşturduk ve burada yine yakın tarihte hayata geçireceğimiz komşu kart üzerinden Şişli'deki açlık sınırında olan, yoksulluk sınırında olan yurttaşlarımıza belli ölçekte para yükleyerek bu kartlarla Gıda Bankası'ndan alışveriş etmelerini sağlayacağız. Özellikle aile bütçelerine bir nebze katkı sunabilirsek bizi bu konuda hem kendi mutluluğumuz hem en azından toplumsal anlamda baktığımızda özellikle bu pandeminin getirdiği iki temel unsur var. Biri yoksulluktur, diğeri de psikolojik sorundur. Psikolojik sorunla ilgili biraz önce söyledim. Hem Sosyal İşler Müdürlüğümüz hem Sağlık İşler Müdürlüğümüz üzerinden bu anlamda çok ciddi katkı sunuyoruz. Aynı zamanda gıda bankacılığı üzerinden de komşularımıza elimizi uzatıyoruz. Burada da şunun altını çizerek söylemek istiyorum. Şişli'de yapmak istediğimiz işlem bir elin verdiğini diğer el görmesin. Biz eğer birine bir destekte bulunacaksak davul zurnayla yapmıyoruz bunu. Komşularımızın daha önceden incelememiz sonucunda bu pandemiden dolayı bu dönem bize müracaat edenleri de değerlendirerek bu söylediğimiz kapsamda açlık ve yoksulluk sınırında olan komşularımızı tespit ederek Gıda Bankamızdan gerekli yardımları, destekleri diyeyim, yardım sadece şiddet ve işkenceye maruz kalan kadınlar için kullanıyoruz. Onun dışındakilerini tamamen sosyal belediyecilik anlamında bir destek anlamında söylüyorum. Burada eğer insanı odakladığımız için önce komşu dedik. Komşudan sonra da aktif yurttaşlığı hayata geçirip onlardan gelen destekleri de onlarla birlikte yapmak istiyoruz. Bu sadece hele hele bu dönemde hiçbir belediyenin, hiçbir belediye başkanının tek başına yapacağı bir işlem değil. Çünkü topyekün hepimizin ortaklaşarak yapması gereken bir stratejiyi hayata geçirmemiz gerekir. Biz örneğin İstanbul'da Ekrem İmamoğlu başkanlığında Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyeleri olarak pandeminin birinci döneminde de ikinci döneminde de. Elbette diğer belediye başkanlarımız da aynı kapsamda kendi ilçelerinde komşuluk üzerine çok ciddi işler yapıyorlar. Ama bizim Diğer taraftan diyebilirim ki ayırt edilen en temel şey insan odaklı olmak ve komşuluğu hayata geçirmek. Bu süreci de doğru bir şekilde planlayarak komşularımıza ulaşmak.
Evet. Sayın Keskin, aslında Anadolu kültürünü Şişli'de yaşatmak gibi bir yolunuz var. Yani Şişli'de bir Anadolu hayatını, yaşantısını göreceğiz.
Evet.
Bu özellikle sosyal devletin çok konuşulduğu dönemde sosyal belediyecilik olması gereken bu. Bir de sanki fark şu diyebilir miyiz? Yani bir elin verdiğini diğerinin görmemesi çok önemli. Bu özellikle yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde askıda fatura uygulamasıyla başlamıştı. Siz de öyle bahsediyorsunuz.
Evet. Evet.
Hassasiyetinizi biliyorum. Orada bize gönderdiğiniz görsellerde bile kişiler üzerinden yok. Tamamen tanıtım. Yani o eve gittik, bu şahıstan onu verdik. Tamamen çok gizli, insanları rencide etmeden, yoksullukla birlikte beraber savaşarak, herkes bir empati kurup kendisini o vatandaşın yerine koyarak biraz da galiba bu kadar destek görmesinin, halkın da bu kadar memnun olmasının sebebi de bu diyebilir miyiz? Hani gözüne sokmadan çok gizliden yapılan yardımlar, bir kere bu çok güzel. Çok teşekkür ediyorum ben bu ülkede yaşayan bir vatandaş olarak.
Eylül Hanım, duygularıma tercüman oldunuz diyeyim. Gerçekten Şişli'de bir farklı toplumcu belediyecilik örneğini yaşatmak istiyoruz. Ve ben yine bir slogan kullanarak geldim. Başka bir yerel yönetim mümkün. Biz, buralar hiçbirimizin babasından kalan yerler değil. Toplum bize görev verdi, biz de onlara geri dönüş yapmamız lazım. Belki sizin aracılığınızla Şişli'deki komşularımın zaman zaman özellikle pandemiyle birlikte aksattığımız işler var. Bunlardan bir tanesi şimdi karşı şeyde de gözüküyor. Asfalt, yol, kaldırım. Elbette bunlar çok çok önemli ve ben özellikle kadın yurttaşlarıma, Şişli'de yaşayan ya da Şişli'ye yolu düşen kadınlara bir sözüm vardı. Yüksek topuklu ayakkabılarla sizi Şişli'nin sokaklarında yürüteceğim diye. Şimdi ona başladık. Bir asfalt şantiyemiz vardı. Onu yeniledik, sıfırladık. Hem İstanbul'a hem kendi ilçemize saatte 90 ton asfalt üretebiliyoruz. Ve Haziran'a kadar da Şişli'deki 25 mahallemin tümünü sizin aracılığınızla duyurmayı da büyük bir keyifle söyleyebilirim.
Evet.
Altyapı çalışmalarını Büyükşehir Belediye Başkanımızla, İSKİ'mizle ve bu İGDAŞ'ımızla gerçekleştirdik. Birçok yerde problemli yerler. Şimdi teker teker bütün mahallelerdeki bu alana da girmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bu gösterişle ilgili de bu benim hem hayata bakışımla ilgili hem de ben sosyal demokrat biri olarak bir toplumcu belediyecilikte davul zurnayla birilerine bir şey iletmenizi çok hoş karşılamıyorum. Bu nedenle biraz eleştiri de alıyorum. Yaptıklarınızı anlatmıyorsun diye komşularım ya da çalışma arkadaşlarımdan gelen eleştiriler var ama bu eleştirileri göğüslemeyi düşünüyorum. Sizin gibi hem ortak paydada olduğumuz hem ortak hissiyatlarımız olan kanallarla ya da bize ulaşacak olan diğer sosyal medya araçlarıyla bu duygumuzu toplumla paylaşacağız.
Evet.
Ben inanıyorum ki gittiğim her yerde bütün komşularıma bunu anlattığımda hak veriyorlar. Ama zaman zaman eksiklerimiz var. Eksiklerimizi yerine getiremediğimiz işlerimiz de var. Şuradan çok net olarak söyleyeyim ki süresi içerisinde bu eksikleri de tamamlayacağımızı ifade edeyim. Bir de belki bugünlerde çok konuşuluyor. Örneğin dün sizin programınızda sevgili Serhan Asker'in de programında bahsettiği gibi özellikle sanatçılarla ilgili birkaç cümle izin verirseniz, ne kadar zamanım var bilmiyorum.
Tabii ki efendim.
Şimdi aslında Şişli metropol bir ilçe. Gündüz nüfusuyla gece nüfusu çok yoğun, farklı. O yüzden de bizim bölgemizde turizmin, kültürün, sanatın merkezi ve ben geldiğimde biraz gerileme, bu ilçede yaşayan da biriyim. Şişli çok iyi bilen bir vatandaşım diyeyim. Gördüğüm şuydu ki çok ciddi olarak sanat dünyasından kopmuştuk. Kültürel faaliyetlerde çok ciddi eksiklerimiz vardı. Bizim geldiğimizden bu tarafa özellikle birey olarak da sanatın her dalında hizmet veren gerek müzisyen, gerek kültürel alanlarda tiyatro, sinema ve bütün alanlardaki edebiyat, söyleşi, buralardan çok önemli işlere imza attık. Pandemi biraz önümüzü kesti ama yakın tarihte YouTube kanalımızdan izleyebilirler. Komşularıma evlerine misafir olacağız. Hem edebiyat söyleşileri, hem müzik söyleşileri, hem de sanat severleriyle buluşarak onların bugüne kadar evlerde sıkışıp kaldıkları yerde bir nebze onların bir hoşluk yaratmayı düşünüyoruz. Bu hoşluğu yaratırken de sanatçı dostlarımıza yine söylediğim ölçekte kimseyi rencide etmeden o arkadaşlarımızla mevcut ister müzisyen, ister tiyatrocu, ister başka sanatın dalıyla uğraşanlara Şişli'den bir nefes vermeyi düşünüyoruz, bir el vermeyi düşünüyoruz. Önümüzdeki günlerde bunu Büyükşehir Belediye Başkanımla da konuşup belki bir ortak projeyle, çünkü Sayın Genel Başkanım da bu konuda özellikle sanatçılarla bir ortak projeler geliştirmemizi arzu ediyor. Şişli kültürün sanatın merkezi diye bahsetmiştim aday olurken.
Adaylığım dönemin bitiminde de herkes evet Şişli'de sanatla, kültürle, edebiyatla, turizmle, diğer alanlarla Türkiye'nin bir başkent ilçesi olmayı hak ediyor. Ben de onun kendi çalışma arkadaşlarımla, dışarıdan da çok sayıda sadece mevcut belediyedeki çalışma arkadaşlarım değil, ekip arkadaşlarım değil, çok sayıda hayırsever yurttaşlarımızdan desteğiyle de Şişli'de önemli işlere imza attık. Özellikle kültürel anlamda, sosyal anlamda toplumun kucaklaştığı mekanları çoğaltıyoruz. Buraları yeniden yeniliyoruz. Biraz önce özellikle kadınlara seslendiğim gibi buralarda hizmet alan gerek başta kadınlar olmak üzere çocuklarımız, gençlerimiz ve Şişli bir yönüyle de çok şanssız bir ilçe yeşil alan konusunda. Parklarımızı yeniliyoruz. Orada çocuklarımıza ve özellikle ev kadınları evlerinde sıkışıp kalmışlar. Yeşilin parkın içerisinde hem söyleşilerini, sohbetlerini yapacak, hem bir nebze temiz hava alacak alanlar oluşturmaya çalışıyoruz. Çok yakında da yine Şişli'nin önemli bir bölgesinde aşağı yukarı 18.700 metrekarelik bir parkı hayata geçiriyoruz. Onu da Şişli halkına kullanımına açacağız. Sosyal belediyeciliği hayata geçirmek için elimizden gelen çabaları sarf ediyoruz.
Evet. Sayın Keskin, 17 bin metrekarelik o parka geleceğim spor ayakkabıyla ama kadına verdiğiniz değerden dolayı Haziran'ın ikinci haftası dediniz. Temmuz ayı gibi yüksek topuklu ayakkabılarımla bakalım Şişli'de dolanacağım. Bakalım yürüyebilecek miyim? Kadına verdiğiniz ayrıca insana evet, vatandaşlarınıza evet ama ayrıca kadına verdiğiniz değer dolayısıyla çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Özellikle de şunu vurgulamak istiyorum. Kadın sığınma, kadın danışma merkezi, kadınlar oraya sığınıyor ama özellikle not düşmüşsünüz. Çocuğuyla gelebilir, çalışmak isteyen, bize sığınan kadınlarımız için çocuklarına gerekli kreş, bakım sağlanır, gerekli iş olanağı sağlanır. Yani sadece gelip orada yemek yemek, yaşamak değil, orada hayata kadınların kazandırılması ile ilgili de ayrıntılar var. Bunu da buradan aktarmak istiyorum sizin aracılığınızla. Bazı konuların reklamının yapılması gerekiyor. Siz bu konuda evet gıda, yardım, yoksulluk bunlar evet gizli kalması gerekiyor ama özellikle kadınlarla ilgili nereye sığınacaklarını bilmeleri ve yapılan hizmetlerle ilgili de arada da bir ses olmak gerekiyor sanıyorum, örnek olmak adına.
Sizin aracılığınızla o sesi vermek istiyoruz. Şöyle söyleyeyim, bakın bir mahalle evimizdeki yaşadığımız duygusal anlarda dahil olmak üzere ki bunu bütün 25 mahallede gerçekleştirmeye çalışıyorum. Bir mahalle evimizi tamamen yeniledik ama ben Bu mahalle evine ayda bir kere gidiyorum. Şu anda okullar tatil olduğu için belli yaş grubundaki çocuklarımızla beraber kitap okuyorum onlara. Ve onların anneleri okuma yazma bilmiyordu. Onların okuma yazmasını öğrendik. O çocuklarımız okullarında en başarısız öğrencilerimizdi. Şu anda bu çocuklarımız okullarında en başarılı çocukların arasına girdiler. Ve sosyal olarak da dayanışma kültürünü öğrendiler. Anneleri bizim misafirimiz, beraber oturup çay kahve içiyorlar, sohbet ediyorlar.
Hı hı.
Bu süreçte bu evin hem bilimsel anlamda bilgi teknolojilerin kullandığı, elsel beceriler ve diğer örneğin müzisyenlerin gerçekleştirdiği, müzik aletlerini gelip burada kullandığı, yine edebiyat, söyleşi vesaire bu alanlardaki becerilerini artırdığı, <clears throat> kütüphanesinin olduğu, kitaplığının olduğu bir mahalle evi ve bu mahalle evini bütün ilçemin bütün mahallelerinde gerçekleştireceğim.
Evet. Yani Sayın Keskin,
Şu anda bitmek üzere olan 4-5 tane evimiz var ve eğer sağlığımız bu pandemiden dolayı bir problem olmasa hep beraber birlikte Şişli'de yaşayan komşularımla bunlara imza atacağız.
evet, barınma, beslenme, sağlık insanlığın temel ihtiyacıdır ama aslında en önemlisi de sizin de söylediğiniz gibi bunlar olsa dahi bir sosyalleşme ister insan. Hem farkında olmak ister diğerlerinin hem de fark yaratmak ister. Çok teşekkür ediyoruz bu anlamda yapmış olduğunuz çalışmalar için. Pazar günü de yayınımıza katıldınız efendim. Aslında şunu da gösteriyorsunuz. Yani belediye başkanı olmak, özellikle siz de orada yaşadığınız için o kapıların, makamın orada durup tabii ki devlet işleriyle uğraşılacak, tabii ki yol, su, elektrik bunlar yapılacak hizmet ama sosyal olarak da halka dokunmak demek, galiba siz bu noktada da oldukça iddialısınız. Çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız için.
Ben de Eylül Hanım bir cümleyle kapatayım şeyi.
Buyurun.
Ben tabii ki bütün belediyeler ya da zaten bu amaçla kurulmuş. Burada özellikle biz Osmanlı'dan bu tarafa bütün Türkiye'de bir de muhtarlıklarımız var. Yerel yönetimin temel yeridir. 25 mahalle muhtarıma da buradan sizin aracılığınızla teşekkür ediyorum. Onlar da kendi ölçeklerinde, mahallelerinde önemli işler yapıyorlar. Bizim kapılarımız herkese açık. Şişli Belediye Başkanlığı'na gelen bütün yurttaşlarımın önce insan olarak onları karşılıyoruz. Ve taleplerini mutlak gerçekleştiremediklerimiz var. Mutlak arzu edip de hayata geçiremediklerimiz de var. Onlar için onlardan özür diliyorum ama Önce insana dokunacak projelerle hayat bulmaya çalışıyoruz. Pandemiyi atlatırsak, bu Covid belasından kurtulduğumuzda çok güzel bir Şişli'yi sizi de ağırlamak isteriz. Gerçekten sokaklarında birlikte yürümekten, özellikle büyük şehrimizle birlikte çok güzel bir projeye imza atıyoruz yakın 2021'de.
Teşekkür ederim.
Gerçekten yeşil alanı çok az olan bir ilçeden bahsediyorum. Yeşil alanları çoğaltmaya çalışıyoruz. Ümit ediyorum, diliyorum bütün komşularımın desteğiyle daha iyi bir Şişli, daha iyi bir İstanbul, daha iyi bir Türkiye'yi arzu ediyoruz. Ben de sizin aracılığınızla hem Halk TV izleyicilerine hem de komşularıma sağlıklı günler diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Muammer Keskin.
Sağ olun.
İnsana dokunan, insan için yapılan her çalışma ve her güzelliği bizler de aktarmaya çalışacağız.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız için.
Saygılar sunuyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ederim efendim.
Evet değerli izleyenler, sizden yine kısa bir müsaade isteyeceğim. Saat başında tekrar yeni konuklarımızla haberlerimizle burada olacağız. Halk TV'den ayrılmayın, kısa bir reklam arası.